Mutlu akşamlar sayın seyirciler. 18.30 randevunuza hoş geldiniz. Akşam bülteniyle karşınızdayım. Ben Erol Küçükoğlu. Yeni bir haftanın ilk gününü birkaç saat sonra geride bırakacağız. Umut ediyoruz ki mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir hafta olsun herkes için. Mesudiye'ye uzanacağız. Bu kez de Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ilçede yaptığı yol çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Gül incelemenin ardından yaptığı açıklamada ilçede 2017 yılı sonuna kadar toplam 5 grup yolunun daha tamamlanacağını müjdeledi.
Mesudiye Belediye Başkanı İsa Gül, ilçede başlatılan 3 yol, Alan, Güzle ve Karabayır Grup yolunun alt ve sanat yapılarının %80 bitirildiğini söyledi. Başkan İsa Gül, grup yollarında hava muhalefeti olmazsa sıcak asfalt çalışmasına başlanacağını söyledi.
Mesudiye'mizin 3 yol, Alan, Güzle, Karabayır bu mahallelerimize ana yolu, grup yol olan şu anda gördüğünüz gibi altyapısı ve sanat yapıları Büyükşehirimiz tarafından bitirildi. Şu anda asfalt altı malzemesi seriliyor. İnşallah yakın bir zamanda havada iyi giderse sıcak asfaltımızı dökmeye başlayacağız. Tabii yıllarca Üç Yol beldemiz belde olduktan itibaren büyük bir yol sorunu vardı. Tabii yolumuzda çeşitli heyelanlar da olmasına rağmen gücümüz ve imkanımız yetmediği için bizler yapamıyorduk. Ama Allah'a şükür ordumuz büyükşehir olduktan sonra yine Büyükşehir Belediye Başkanımızın da büyük gayretleriyle bu yolumuza başlandı. Yaklaşık 2 aydır da güzel bir çalışma gidiyor. Şu anda yolumuzun muhtemelen %80 altyapısı bitti. İnşallah yakında da sıcak asfaltına dökülmeye başlanıyor. Velev ki hava birdenbire soğur, kış gelirse de inşallah Temmuz'a kadarki süreçte de en güzel şekilde asfaltı dökülüp yola hizmete açılmış olacak. Gördüğünüz gibi kale gibi duvarların yapıldığı, altyapının, sanat yapısının yapılmış olduğu muhteşem bir yolla karşı karşıyayız. Yani eskiden olduğu gibi işte bir soğuk asfalt döktüğümüzde ertesi sene tekrar o asfaltın bakım onarımını yapmaya başlıyorduk. Yolu çok birkaç sene içerisinde yolumuz tekrar eski haline dönmüş oluyordu.
Başkan Gül yapılacak sıcak asfaltla 3 yol, Alan, Güzle ve Karabayır Grup yolunda 30-40 yıl yol ve altyapı sorunu kalmayacak diyerek katkılarından dolayı Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkan Enver Yılmaz'a teşekkür etti.
Bu sıcak asfaltlarla birlikte yaklaşık 30-40 yıl yol sorunu olmayacak, altyapı sorunu olmayacak bir çalışmanın eseri olmuş oldu. Ben bu yolumuzun üç yolda yaşayan hemşerilerimize, Alan Mahallesi'nde, Güzde Mahallesi'nde, Karabayır Mahallesi'nde bu bölgede yaşayan tüm hemşerilerimize hayırlı olsun diyorum.
Gül, yol çalışmalarının bunlarla da sınırlı olmadığını belirterek 2017 yılında 5 grup yolunun tamamlanacağının müjdesini verdi.
Bununla birlikte tam 5 tane grup yolumuz var. İşte Karabayır bu yolla birlikte bizim Karacören grup yolumuz, Göçbey yolumuz, yine Üç Yol yolumuz, Mahmut Yaptili Birebir Derebaşı grup yolumuz, yine Kavaklıdere, Bayraklı o bölge grup yolu olmak üzere 5 tane grup yolumuz da inşallah bu sene 3 tanesi büyük bölüm bitmiş olacak. Önümüzdeki yılda geriye kalan 2 tanesi de başlanarak inşallah 2017 yılı sonunda grup yollarımız tamamlanmış olacak.
Ordu Dernekler Federasyonu Kasım ayı başında düzenlenecek olan Ordu Günleri öncesinde değerlendirme toplantısı yaptı. Toplantıda Ordu Günleri etkinliklerinin önemine vurgu yapıldı.
Geleneksel hale gelen İstanbul Ordu Günleri etkinlikleri 3, 4, 5, 6 Kasım'da Maltepe'de yapılacak. Geniş katılımın beklendiği Ordu Günleri etkinlikleri öncesi Ordu Dernekler Federasyonu kahvaltı programında bir araya geldi. Beşiktaş Belediye Meclis Üyesi Tekin Özmen, Beşiktaş Belediyesi'nin Ordu Günlerine destek vereceğini belirtti.
Dernek başkanlarımızla yaptığımız çalışmalarda fazla uzatmayacağım, zamanınızı almayalım. Ordu günleri, orduların belirtilmesi, orduların insanların beyninde yazılması. Ben öğretmen olduğum için bunu öğrencilerle yapmaya çalışıyorum. Öğrenci meclisleri oluşturacağız. Ordulu öğrencilerin, İstanbul'da okuyan öğrencilere belediyemizin verdiği eğitim destekleri vardır. Bu istekler sizlerden gelmiştir. Bunları karşılamakta hem bir beraberiz. Dernek başkanlarımızla yaptığımız çalışmalarda bir ormanın yolunu gördük. Dernek içerisinde siyasi ayrıcalıkların yerinin olmadığını görüyoruz. Mutlaka herkesin bir düşüncesi olacak. Herkes benim gibi düşünmeyecek ama eğer meselenin içinde ordunun gelişimi ve tanıtımıysa ordu olarak oradaysak da biz bunun peşinden gidelim. Bu açıdan Beşiktaş Belediyesi olarak da bu etkinliğin en temel destekçilerinden birisiyiz. Olmaya da devam edeceğiz.
Ordu Dernekler Federasyonu eski başkanı Sabri Çelebi, Orduluların Ordu'da var olduğunu Ordu Günlerinde göstereceğini dile getirdi.
Büyük bir kent ve dolu bir kent. Bu kentte var olduğumuzu, varlığımızı nasıl ispatlayacağız? Bizi nasıl görecekler? Kantara nasıl çıkacağız? Ve kantara çıktığımız zaman da Yani eğer az kilo göstereceksek çıkmayalım ama kantara çıktığımızda da ağır siklet olduğumuzda göstermemiz lazım.
Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Ali Çelik, Ordu Günlerinin oluşmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Kararını veren, bugünlerin ortaya çıkmasına vesile olan, fikri anlamda Sezer Turan olsa da, yani o bir teorisyen olabilir ama uygulamayı yapan Sabri Başkanımız ve o dönemki ve ondan sonraki yönetim kurulu üyeleriydi. Ben o yüzden Sabri Başkanımıza, Sezer Turan abimize, o dönemde emeği geçen, şu an burada olan olmayan tüm yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza, yine başta Korgan Belediye Başkanımız Tuncay abimiz de olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Düzenlenen değerlendirme toplantısına Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, Beşiktaş Belediye Meclis Üyesi Tekin Özmen, Şişli Meclis Üyesi Çetin Akgül, Perşembe Belediye Meclis Üyesi Nedim Sarı, Bağcılar AK Parti Başkan Yardımcısı Zekai Dönmez katıldı.